5. sezonuyla hız kesmeden devam eden Yasak Elma dizisinde aşk, entrika bitmiyor. Bu sezon yeni oyuncuların da dahil olduğu dizi kadrosuyla yine çok konuşulmayı başardı. Peki dizide yer alan başarılı oyuncuların özel hayatları ile ilgili detayları merak ediyor musunuz? O zaman bu video tam size göre. Dizinin Feyzası Ece Dizdar. 1981 doğumlu güzel oyuncu, babasının görevi nedeniyle Belçika, Pakistan, İngiltere gibi birçok ülkede yaşamış, farklı kültürlerle tanışma şansı yakalamıştır. Londra'da oyunculuk eğitimi alan Dizdar, tiyatro sahnelerinde de başarılı rollere imza atıyor. Oyuncunun özel hayatına gelirsek, geçtiğimiz aylarda kendisinden 10 yaş küçük sevgilisi Emir Çubukçu ile olan 2 yıllık ilişkisini sessiz sedasız noktalamıştı. Başarılı oyuncu bu ayrılıktan kısa bir süre sonraysa meslektaşı Serdar Orçin'le yeni bir aşka yelken açtı. Çiçeği burnunda aşıkların mutlulukları paylaştıkları fotoğraflara böyle yansıyor. Serkan Rutkay Ayıköz. Aslen Denizlili olan yetenekli oyuncu, ilk ekran deneyimini Hayat Şarkısı isimli diziyle yaşamıştır. Özel hayatını paylaşmayı çok sevmeyen Ayıköz, en son meslektaşı Begüm Akkaya ile aşk yaşıyordu. Bugünlerde ise ikilinin birlikteliklerinde çalkantı yaşadıkları konuşuluyor. Dizinin yıldızı Eda Ece. Şüphesiz dizinin en sevilen karakterlerinden birine hayat veriyor o. 1990 doğumlu olan güzel oyuncu, 3 kız çocuklu ailenin en küçüğüdür. Eda Ece'nin geniş kitlelerce tanınması 2011 yılında yayınlanan Pis Yedili dizisiyle olmuştur.
Hem oyunculuğu hem de sempatik kişiliğiyle çok seviliyor. Başarılı oyuncu uzun bir süredir basketbolcu Buğrahan Tuncer ile aşk yaşıyor. İşte ikilinin o mutluluk saçan fotoğrafları. Çağatay karakteri. Gerçek adı Berk Oktay. 1982 doğumlu olan yakışıklı oyuncu 2000-2006 yılları arasında modellik yapmış ve bu süreçte yüzün üzerinde defilede yürümüştür. Akasya Durağı, Arka Sokaklar gibi dizilerle oyunculuk kariyerine adım attı. En son rol aldığı Savaşçı dizisindeki oyunculuk performansıyla da çok sevildi. 2016 yılında Merve Şarapçıoğlu ile evlenen Berk Oktay, olaylı geçen evlilik sürecinin ardından 2020 yılında boşandı. Ünlü oyuncu şimdilerde ise kendisi gibi oyuncu olan Yıldız Çağrı Atiksoy ile aşk yaşıyor. Hatta ünlü çift yakın günlerde mutlu birlikteliklerini evlilikle taçlandırmayı planlıyor. Biran Damla Yılmaz. Son yıllarda oyunculuğu ve güzelliğiyle magazin gündeminden düşmeyen bir isim o. 1997 doğumlu olan güzel oyuncu, kariyerinin dönüm noktasını Kırgın Çiçekler dizisinde canlandırdığı rolle yaşadı. Baraj dizisindeki oyunculuk performansıyla da çok beğenildi. Aşk hayatıyla ilgili pek gündeme gelmeyen Biran Damla Yılmaz'ın kendisi gibi oyuncu olan İlker Kaleli ile olan birlikteliği çok konuşulmuştu. Kısa süren bu birliktelikten sonra güzel oyuncu Deniz Can Çelik'le yeni bir aşka yelken açtı. Yaz boyu birlikte vakit geçiren ikilinin aşkı uzun sürmemişti. Biran Damla Yılmaz'ın adı şimdilerde aynı dizide Ömer karakterine hayat veren Emre Dinler'le aşk dedikodularına karıştı. Bu iddialarla ilgili iki ünlü oyuncudansa henüz bir açıklama gelmedi.
Dizinin Caner'i Barış Aytaç. 1985 doğumlu olan oyuncu Gün Akşam Oldu dizisiyle televizyon hayatına adım atmıştır. Oyunculuğunun yanı sıra boş zamanlarında basketbol oynamayı ve gitar çalmayı çok seviyor. Acil Aşk Aranıyor, Kalp Atışı gibi birçok önemli dizilerde yer alan Barış Aytaç'ın şimdilerde kalbi boş. Şevval Sam. Dizide hayat verdiği Ender karakteriyle adeta bir fenomen haline geldi ünlü oyuncu. Müzisyen bir ailede dünyaya göz açan Şevval Sam, oyunculuğunun yanı sıra sesiyle de dinleyenleri büyülüyor. 1993 yılında eski futbolcu Metin Tekin'le nikah masasına oturan güzel oyuncunun evliliği sadece 6 yıl sürdü. Bu evlilikten ünlü çiftin şimdilerde annesinin boyunu bile geçen Tarık Emir ismini verdikleri bir oğulları vardır. Şimdilerde 49 yaşında olan Şevval Sam, 12 yıldır müzisyen Sarp Maden ile aşk yaşıyor. Doğan karakteri. Gerçek adı Murat Aygen. Birçok önemli dizi ve film projelerinde yer alan Murat Aygen, özellikle 2013 yılında yayınlanan Medcezir dizisindeki rolüyle çok sevildi. Başarılı oyuncu 2010 yılında meslektaşı Nihan Aslı Elmas'la nikah masasına oturmuştur. Evlilikleri mutlu bir şekilde devam eden ünlü çiftin Nil ismini verdikleri bir kızları vardır. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz dizide en beğendiğiniz karakter kim? Yorumlarda diziyle ve oyuncularla ilgili düşüncelerinizi yazmayı unutmayın.